Ağzımdaki gibisin konuşacağım. Yemektim mi? Hepinize merhaba beyler. Carmel burada. Bugün sizlerle beraber C S G O Case'te elli tane yeni gelen kasalardan galeri kasasını açacağız. Ama hemen videoya geçmeden önce buradaki aşağıda verdiğim linkten kayıt olup siteye promosyon koduna Eftal yazarsanız bedava bir dolar bir bakiye kazanırsınız. Üzerine de yüzde on yatırma bonusu kazanırsınız. yüzde on yatırma bonusu nedir peki? Mesela yüz dolar attınız ya, on dolar bedava size bir bakiye veriyor site. bin dolar attınız, yüz dolar bakiye veriyor. on dolar attınız mesela, bir dolar bir daha bedava bakiye veriyor. Bir de buradaki üç tane kasa var ya, bu üç kasayı bedava açma hakkı kazanıyorsunuz beyler. Gelip buradan güzel güzel boşta kalan paralarınız varsa harcamak istediğiniz, on sekiz yaşından büyükseniz harcayabilirsiniz. Şimdi bir önceki videoda candaki şarkılara bak. Nimet'le Elanur Bela var. Burada da Kumarbaz Agam roman havası var ya. Bir önceki videoda işte Füze Fettah Hübbe nasıl içerik beyler bu arada.
Kız matmazel, çantası Chanel, çıkarıyor beni aga dinden imandan. Hilton otel, birçok model, oda servisi dompileri yolla.
Burada Desert Eagle sinirli çekişini yapmıştık. Hemen bunu açıklayalım. Yorumlara yazın demiştim. Hemen yapan bunu da Pick a winner diyorum ve Tosun çıktı beyler. Bomba gibi adamsın. seksen beş bench bir yer. Kendisi aşağıya bir şey bırakırsa, iletişim adresi bırakırsa hemen ona skinini vereyim. Evet beyler, bu videomuzda da M dört A bir S Karabasan skininin çekilişini yapıyoruz. Gene çekilişe katılmak için şartlarımız videoya like atıp kanala abone olup yorumlara tatlı bir yorum bırakmaktır. Hepinize bol şanslar dilerim. İyi seyirler. Beyler, evet beyler hemen geçelim. Galeri kasasına geliyoruz. Hemen beş tane açıyoruz. Bak buradan ne çıksa güzel olur biliyor musun? Vaporwave çıksa çok güzel olur. Bir de bir tane bıçak verse aslında. Bir de bir tane bıçak verse aslında. Tamam, sıkıntı yok. İki bıçağın arasında durdu. Hiç sıkıntı yok dayım. Polat Alemdar silah verdi amına koyayım. Bunlar kalsın. Bunları upgrade diyeceğiz çünkü. Biz her zaman katladık ya. Biz her zaman katlarız. Hadi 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 evet. Çok güzelsin yavrum. Sana bayılıyorum. Ben bu sitenin orospusuyum. Bayılıyorum. Şimdi yüz dört dolar. Abi fark ettim. Direkt katladık zaten. Daha ben videoyu yapabilirim ama hayır yapmayacağım. Çünkü ben bıçak çıkarabileceğimize inanıyorum. Yürü. Açtım.
Dur. Durmaz ki. Durmaz, daha demin kırmızı verdi beyler. A- abartmayak o kadar da. Diren senin amına koyduk diren. Kukri Case Hardened. Abi Kukri Zula'dan tanıyanlar var mı? Artı altı basan var mı Kukri'ye? Ben M B yediye artı basma var mıydı? Sakin sakin. Katladık zaten beyler. Asla hiçbir sıkıntımız yok şu an. on beş oldu. Bir tane daha açayım şöyle. Beşli beşli hızlı hızlı açıyorum. Kızlar vallahi semsert. Bir tane daha geldi. Amına koyayım. Beyler bu kasayı açın harbi söyleyeyim. Ev yıkıldı herhalde amına koyayım. Ne oluyor? iki yüz yedi dolar minimum verimi. Şey, muz yiyen adam. Mavi muz. Tamam güzel. Diren senin amına koyduk. Diren bir de bıçak ulan dur. Durmazsın ki. İki tane verdim daha. Abi aç gözlü adam. Gene bu videoyu da koyayım. Bütün kasaçma videolarında var o. Açıyorum be ustam. Böyle. XANTARES izleyicisine sövüyor. Son bir tane daha beşlik açacağım ve buradan uzaklaşacağım. Son bir tane. Bana güzel bir şey ver ve artık buradan uzaklaşayım ya lütfen. Ben buradan uzaklaş, sana söz veriyorum. Çukur'un evi neydi? Ali Çukur'un evi balıkhane mi oldu? Abi tamam. Tamam, sıkıntı yok. Abartmayalım beyler. O ka-, o kadar da değil amına koyayım. İki kez katlattı zaten. Daha neyi verebilir? Bıçak var bir de yani. Upgrade kısmına gelin. Bu senin en güzel kısımlarından biri. Zaten upgrade ve burada giveaway'ler var. Bir de piyango miyango dedikleri şeyler. Bunlara da katılabilirsiniz beyler bu arada. Yani bayağı bir şansınız var. Ben hemen bunları şöyle iki x'lik yapayım. Şöyle yüzde kırk beş mesela geçer mi? Geçerse bizim için kar, geçmezse hiç sıkıntı yok. Geçti. Geçti. Güzel. Ama bayağı bir skin çıkarttığım için şöyle ben hemen şunları yapıp geliyorum beyler. Evet beyler, ben onları biraz boşalttım katlaya katlaya. Şunları ve A K kırk yedi Neon Revelation, Chromatic Aberration bir de Water Element'i aldım. Şimdi şunları da sizin önünüzde yapalım biraz videoya. Predator, ben sola geleceğini düşünüyorum Predator'un. Gelmedi, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaten burada babalar duruyor yani bu iki babayla alacağız. Peki ne alacağız? O önemli. Ben güzel bir şey bıçak almak istiyorum beyler. Bekle bakalım hatta şuradan on x'te var mıdır? O gün oyunda gördüm. Acayip hoşuma gitti. Bir stiletto knife'tı. Stiletto. Stil. Stiletto knife. Şurada olması lazım.
Nerede? Heh. Stiletto Blue Steel. Ben bunu beş yüz dolara katlamaya çalışacağım. Stiletto Knife Blue Steel almaya çalışacağım. B S olsun fark etmez. Bıçak olsun yeter bize zaten. Ben burayı buna yapmaya çalışacağım. Şimdi o yüzden ben hemen bir buçuk x'ten geliyorum. Tamam mı? bir buçuk x şu stili silelim hemen tabii ki. Bu arada çok geniş bir envanteri vardı şeyin. yüzde altmış bir şans oranımız var. Geldi. Abi gelmedi diyecektim. Gelmedi. Sağlık olsun diyecektim. Geldi. Hatıra M P yedi Fade'imizi aldık. Şimdi dur onu kullanmayalım. Şu üçünü koyalım. bir buçuk x'ten A W P Neonair alsak. Şöyle yapsak mesela. Ö S Y M verdi. Ö S Y M girecek izleyicilerimize de selam olsun buradan. Aldık hemen A W P Neonair'imizi. Dediğim gibi upgrade kısmından bir buçuk x, bir buçuk x ilerlerseniz aslında çok mantıklı oluyor. Yani abi üç tane skin çıkardın ya bedava kasalardan falan veya kod veriyor zaten, oradan bir dolar alıyorsun. Bir de üzerine yatırdığın zaman üç tane skin aldım. Buradan gelip hemen istediğini yavaş yavaş katlayabiliyorsun. Öyle bir katlama mantığıyla yani upgrade'de biraz halledebiliyorsun bu işi zaten. Buradan hemen ben şu üçünü de koyuyorum. Buradan bak Navaja Knife'lara geldik mesela, fark ettiyseniz zaten yüz, üç yüz, dört yüz bu. Yani dört yüz. Ben buradan bir yüz dolarlık şey aldığım zaman direkt onu alabiliyorum zaten. Bu yüzden yüz on doları tek bir şekilde ben buna yapsam yüzde altmış, altmış kırk üç. Buna yapalım ya. Hadi. Hadi. Geçmedi ya. Geçmedi. Sıkıntı yok beyler. Kaybetmedik. Hala var. Hala çıkardıklarımız var. dört yüz on altı dolar. Ve Stiletto'yu geçtik. Biraz evet. Stiletto. O zaman biz de daha iyi alırız. Minimal wear'ini alırız değil mi? altı yüz on sekiz. Şu an çok. altı yüz on sekiz. Aa şey yapamıyor muyum onu? Bunu hatta koyamıyor bile değil mi? Stiletto Blue Steel. Koysam yüzde altmış bir diyor. Deneyelim. Deneyelim. Ben Stiletto Knife sevmemin sebebi kendisi bende de var çünkü. Bende de var Stiletto Knife. Bu yüzden hemen bir tane şöyle abi. Bastım. Hadi vallahi bastım. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Dur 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 ve beyler. Adeta amına koyduk yani ortalığın. Bana bakın burada hatta Ferhan Şensoy'un fedaisi diye. Artık bıçağımız var altı yüz dolar. Biz bu kasalara toplam kaç harcamışız biliyor musun? kırk desen yirmiden iki yüz dolar.
otuz üç normalde kasa, daha az harcadık yani ama iki yüz doları böyle altı yüz doları bu şekilde katlamak dünyada en zevk verici bir şey. Hani çok iyi. Güzel bir stiletto knife'ımız oldu. Hepinize iyi seyirler beyler. İyi hayatlar. Carmel sundu.
Kız matmazel, çantası Chanel, çıkarıyor beni aga dinden iman. Kız matmazel, çantası Chanel, çıkarıyor beni aga din din din.